on saniyede kaç kez tıklayabiliriz oyunundan sonra şimdi şey ismi neydi? bin yüz seksen saniyede, yani iki dakikada falan kaç kez tıklayabiliriz oyununu buldum. Yani kaç kez değil de bin tane tıklama hedef. E ben bunu çok kolay yaptım. Yani çok kolay yaptım ben bunu. Arka plana çok fazla bakmayın yani. Şöyle gerçekten çok kolay yaptım. beş yüz daha yüz seksen saniyenin yarısını da bile yapmadım. O kadar. Neyse ben şimdiden size söyleyeyim, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle hızlıca tıklayalım. Sağ üst köşede de şey kaç saniye olduğu yazıyor. Şöyle hızlıca tıklayalım. Ama ben çoktan kazandım yani. Hızlı bir şekilde tıklayalım. Hadi. Bence iyiyiz. Hatta epey bir iyiyiz. Ee, dokuz yüz seksen sekiz saniye dokuz salisede yaptım. Beni geçmeye mi çalışayım diyeyim, ne diyeyim. Neyse görüşürüz. Bay bay.